Tamamen zikzak çizerek iniyorum. Bu da yolun ne kadar dik, eğimli olduğunu açıklıyordur. Sanırım pişman olacağım. 5 arabasına yetişebilsem bari. O yüzden biraz tempoyu arttırmam lazım. En azından inerken hızlı ineyim, değil mi? Bu arada şarjım %50'lerde. Umarım yeter dönene kadar. Bu güzel havada birileri olur diye tahmin ediyordum ama nedense hiç kimse yok. Gerçi Eylül ayındayız. Ayder'de eskisi kadar turist yok. Kavrun Yaylası da yaylacıların çoğu gitmek üzere. Hatta birçoğu gitti diye denebilir. Çok harika bir vadiye iniyorum. Buradan gördükçe Kaçkarlara olan hayranlığım bir kez daha fazlasıyla arttı. Buraya gelmek isteyenler için bir önerim daha. Ayağınızda sağlam bir ayakkabı olsun. Trekking için uygun bir spor ayakkabıyı tercih edin. Zira yürüdüğümüz yollar kayalık, toprak ve zor bir yol. O yüzden ayaklarınızın sağlığı önemli ve kondisyon. Kondisyon da çok önemli.
Benim gibi uzun bir süre yattıysanız bu yol sizi yorabilir. Ama imkansız değil. Şu kayaların altından dere sesi geliyor. Sanırım o yukarıda gördüğümüz o küçük krater gölünün çıkan sular kayaların altından aşağıdaki büyük göle gidiyor. Tabi oradan da fırtınanın bir diğer kolu olan dere yatağına karışıyor. Açıkçası buralar hakkında çok fazla bilgili biri de değilim. Hatta ilk defa buraya geliyorum. Hep gelmek istemiştim ama fırsat olmamıştı. Şimdi bunu tek başıma gerçekleştirdim. Bu yüzden mutluyum. Gelmek isteyenler için yardımcı olabilirim. Göründüğü kadar korkutucu değilmiş. Buralara gelinmesi gerekiyor. Ve doğru yolda olduğumun bir diğer kanıtı. Şimdi şu gördüğünüz kayaların üzerinden devam edeceğim dere boyu. Dere boyu. Yukarıdan çok güzel bir kuş sesi daha geliyor. Duyduğunuzu sanmıyorum. Durdum belki duyarsınız diye ama sanırım duyamadınız. Çok az bir sesti. Bu videoyu izlediğinizde eminim kıskançlık krizlerine girebilirsiniz. Ben de orada olmak istiyordum diyebilirsiniz. Bunun olmaması için hiçbir neden yok. Yerim belli, yurdum belli. İstediğiniz zaman gelip istediğiniz gibi size buraları gezdirebilirim.
Şu an etrafımda küçük küçük serçe cinsi kuşlar uçuşuyor. Hepsi önümde olduğu için göremiyorsunuz. Biraz da gittiğim yolu göstereyim size. Birazdan göle gideceğiz. Yaklaştık çünkü ufaktan görebiliyorum. Sanırım siz de bir parçasını gördünüz. Göle gittiğimde bir yemek molası vereceğim. Yapmak istediğim bir şeydi. Buraya kadar gelip de gölde yemek yemeden olmaz.
Sanırım bu kayalar granit dediğimiz kayalardan. Yüzyıllardır burada bu şekilde durduklarını varsayıyorum ya da burasının bir dere yatağı olduğunu da düşünürsek buradan gelen su akıntısı bu kayaları bu şekilde yonttu.
Engin coğrafi bilgimi ortaokul ve lisedeki hocalarıma borçluyum. Hep çok sevmişimdir. Oy. Dönüş yolu epey zorlu olacak. Anladığım kadarıyla. Gölün ne tarafına gitsem diye düşünüyorum. Sanırım bu tarafı tercih edeceğim. Orada bir ufak akıntı mevcut. O da dereden kaynaklı olsa gerek. Ya da şuradaki kayaya çıkacağım. Düzlük bir kaya. Güzel olacağını varsayıyorum. Orada bir yemek molası verebilirim. Ondan sonra gölü ufaktan fotoğraflayıp dönüş yoluna geçeceğim. Evet. Buraya daha önce de birilerinin gelmiş olduğunun kanıtı. Burada ateş yakılmış. Şu an şu yukarısı, şöyle parmağımın ucuyla göstereyim. Gelmiş olduğum tepe, oradan buraya yaklaşık olarak 20 dakika tahminimce geldim. Kaçkarların zirveleri. Burası da bir diğer göl. Güzel bir manzara. Burada tek başıma olmaktan dolayı mutluyum.
Size de bu görüntüleri sağlayabilecek olmaktan dolayı kıvanç duyuyorum. Söyleyecek sözüm yok. Biraz manzarayı izleyin. Söylemek istediğim bir diğer şey, burada hayvan olmamasına çok şaşırıyorum. Açıkçası bir şeyler olur diye bekliyordum ama nedense yok. İlginç. Ben bir yemek molası vereyim, sonra dönmeye başlayacağım. Saat 1'e çeyrek geçiyor. Kaç saate yukarıya çıkarım bilmiyorum. Görüşmek üzere. Biraz önceki görüntü taklaya geldi. Devam ediyoruz. Yürüyeceğim ama kusura bakmayın. Size doğru yemek. Yaklaşık çeyrek ekmek kadar yedim. Çünkü 2 saat kadar daha yolum var ve yokuş tırmanacağım. Şişip de tıkanmak istemedim. Kalan ekmeğimi ne yapacağımı diye düşünüyorsanız buraya bırakacağım. Burada kuşlar var. Onlara en azından benim elimden geldiğince bir katkı olur. Burada böcek bulmak mümkün müdür bilmiyorum. Zordur. En azından ekmekle karınlarını doyururlar diye tahmin ediyorum.
Şimdi toparlanıp dönmeye başlıyorum. Saat 1'i 25 geçiyor. 5 dakikaya hazırlansam, yürümeye başlasam 1.30. Tahminimce ben bu indiğim ya 20 dakikaya indiğim vadiyi bir saate tırmanmayı düşünüyorum. İnmem de aşağı yukarı bir saat sürer diye tahmin ediyorum. Çünkü çıkarken yokuş tırmandım. İnerken yokuş aşağı vurdurur gideceğiz. Çok zorlanmayacağımı tahmin ediyorum. Burada çöp bırakmayacağım. Tırsmamın nedenlerinden biri de bu kemik. Sanırım inek kafatası olabilir. Şu an kayalıklardayım hala. Yukarıya çıkmaya çalışıyorum. Sonunda tepeye çıkabildim. Ama acayip yorgunum. Ve iki tane dağcı, yaylacı, artık her kimse gördüm. Yalnız olmadığıma sevindim. Şimdi Kavrun'a ineceğim. Hedefim aşağısı. Bu manzaradaki son videom. Şimdi inmeye başlıyorum. Geldiğim vadiye geri geri ineceğim. İnişi kolay olur diye tahmin ediyorum. Zira çıkarken bayağı yoruldum. Arkamda iki kişi var. Onlar da sanırım göllere gidecek. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Biraz küçük kaldılar. Arkamda gördüğünüz gibi Kaçkar'ın zirveleri. Sırada o zirveler var. Tekrar o zirveye çıkacağım. Ben eğlendim.
Güzel bir tur oldu. Güzel bir yürüyüş oldu. Umarım siz de izlerken eğlenirsiniz. Tekrar söylüyorum, tavsiye ediyorum. Muhakkak buraya gelin. Muhakkak bu güzellikleri görün. Yürüyün. Ama sağlam gelin. Hazırlıklı gelin. Ve kondisyonlu gelin. Zira benim gibi çok yorulabilirsiniz. Evet. Gördüğünüz üzere Kavrun Yaylası'na gelmiş bulunmaktayım. Saatim 3'e çeyrek var. Yaklaşık olarak 4,5 saatlik bir zorlu parkurda. Gerçi buna zorlu demek doğru olmaz. Ama ara ara 45 derecelik yokuşlar tırmandığımız için zorlu sayılabilir. Sayılmayabilir. Göreceli bir kavram. Ama 4,5 saat sürdü. Kaç kilometre kat ettiğimi şimdi bilemiyorum. Epey vardır herhalde. Bir 6-7 kilometre olabilir. Yoruldum. Ama değdi. Özellikle gölleri, ikinci göl, yemek yediğim göl güzeldi, şahaneydi. Gölde yemek yemek de güzel. Hepinize tavsiye ediyorum. Bu doğayı görmeniz lazım, yaşamanız lazım. Bu gölleri en azından ayaklarınızı sokmanız lazım. Powerage sponsorluğunda gerçekleştirdiğimiz Göller Bölgesi yürüyüş parkurumuzun sonuna geldik. Yürüyüş boyunca ara ara videolar çekerek size bu deneyimimi aktarmaya çalıştım. Umarım doğru gösterebilmişimdir. Umarım değmiştir. Beğen tuşuna basan parmaklarınız dert görmesin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.